Eğer araba sahibiyseniz o arabanın bakımı, onarımı, her şeyi can güvenliğimiz açısından büyük önem taşıyor. Sadece kendi can güvenliğimiz açısından değil, elbette seyir seferde olduğumuzda başkalarının da can güvenliği açısından. İşte bu amaçla hizmet veren bir firmaya götürüyoruz sizleri. Bakalım araçların bakımı, servisi orada nasıl yapılıyor, izliyoruz.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere İzmir'den sesleniyoruz ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberiz. Raif Oto'ya konuk olduk ve yanımızda firmamızın sahibi Raif Bey var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Raif Bey merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız, iyisiniz efendim?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun efendim, bizlerdeyiz. Öncelikle efendim bizleri burada misafir ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ne demek ya?
Çok sağ olun. Ben, çok sağ olun efendim.
Her zaman.
Ben röportajımı öncelikle Raif Bey'i tanımakla başlamak istiyorum. Raif Bey kimdir efendim? Sektörle tanışmanız nasıl oldu?
Vallahi biz e, çıraklıktan bu işi yapıyoruz. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında e, Giritli bir ustanın yanında e, çıraklık yapmaya başladım. Ve o, o günden bugüne otomobille ilgili e, bütün her şeyi, otomobilin konusunda her şeyi bilen bir kişiyim.
Yani çekirdekten yetişmiş deriz, yani alaylı tarafı.
Doğrudur. Doğrudur.
Evet.
Doğrudur.
O zaman biraz burayı tanıyalım Raif Usta. Neler yapıyoruz burada, biraz bahseder misiniz?
Vallahi burada otomobille ilgili her şeyi yapıyoruz. Yani otomobilin kaportasından tut, boyasına kadar, mekaniğinden tut, yedek parçasına, otomatik şanzımandan tut. Her şeyi otomobil ikinci el alıp, sıfır alıp sıfır satmak, otomobili değiştirmek ve yaptığımız bütün işler garanti kapsamındadır. Yani eski bir firmayız. Burası bir bir bin dokuz yüz seksen yılında kuruldu Raif Oto. Ve o gün bugün e, otomobille ilgili her şeyi yapıyoruz.
A'dan Z'ye diyebiliriz değil mi aslında?
A'dan Z'ye.
Yani arz talep meselesi.
Evet.
İnsanlar buraya gelip ne istiyorsa Raif Usta'dan bunu Raif Usta verebiliyor.
Doğrudur. Doğrudur. Evet.
Evet.
Doğrudur.
Ee, biz de buna rağmen bazen bilinçsiz davranıyoruz Raif Bey. Yani uygun fiyat politikası düşünüyoruz. Maalesef ki bu bizde bir algı.
Evet.
Bizlerin nelere dikkat etmesi gerekiyor? Çünkü bu araçların üzerinde insanlar can taşıyor. Bu konudaki görüşlerinizi alabilir miyiz?
Birincisi e, aracınızı alırken e, düzgün ekspertiz yaptırıp güvendiğiniz, bildiğiniz kişilerden otomobil almanız lazım. Bu en önemlisi.
İkincisi, e, kullanırken de güvenilir servislerle çalışmanızı, güvenilir servislere işlem yaptırmanızı isterim. Bu da ikincisi. Üçüncüsü de aracı satarken de gene güvenilir kişiler tarafından aracı satılmasını e, öngörüyorum.
Dürüstlük çerçevesi aslında.
Evet, doğrudur.
Yani bu ticaretteki aslındaki temel kural.
Her şey belge üstünde olacak. Belgesiz hiçbir işlem olmayacak. Atıyorum, adam getirdi arabayı yaptırıyor. Yaptırırken onun bir iş emri olması lazım. Arabayı satıyor, onu satarken bir garanti kapsamı belgesi olması lazım. Üçüncüsü, yaptırdığın, e, işlem yaptırdığın servis ya da satış yapan firmanın piyasada geçerliliği olması lazım. Bunu yaptığın müddetçe hem arabayı düzgün kullanırsın, hem arabanı düzgün satarsın, hem de e, insanlara karşı mahcup olmazsın.
Evet, çok severek yapıyorsunuz Raif Bey.
Tabii doğru.
Şimdi yaşıyorsunuz burayı.
Doğrudur. Doğrudur.
Evet, o amatör ruh kaybolmamış hiç.
Yok, amatörlük ruhumuzda var zaten, çıraklıktan bu işi. Fakat burada çalışan insanların hepsini e, hepsini e, kaliteli arkadaşlarımız. Çoğu yen tabi.
Profesyonel bir kadro.
Artı eğitimlerini hepsini A'dan Z'ye buradan biz komple kontrol ederek bu işleri yapıyoruz. Eğitimsiz bir adam yoktur bizim burada.
Kesinlikle, ama artık çırak da yetişmiyor Raif Usta.
Çırak zaten yok. Yani son...
Neler olmalı sizce?
Ya şimdi bu neden olması lazım? Ailelere bağlı. Aileler şimdi eskiden ee, bir adamı alıyordum mesela, biz top oynuyorduk ufakken. Babamız bizi dövüyordu. Niye dövüyordu? Hiç düşündün mü? Ayakkabılar eskidiği için. Fakirlik varmış, ayakkabılar eskimesin diye bizi dövüyorlardı. Yani ailemiz dövüyordu. Şimdi insanlar ailesi alıyor, elinden tutuyor, götürüyor onları topçu yapmaya çalışıyor. Bu sefer ne oluyor? Piyasada bizler gibi yetişen çıraklar devamlı şekilde e, futbolcu, basketbolcu, voleybolcu, futbola aşırı derecede futboldan gelirleri yüksek olduğu için futbol ya da sporcu olmak istiyor aileler.
Evet, ama olamadığı zaman da büyük bir hayal kırıklığı var.
O olamadığı zaman hüsran oluyorlar. Ama ailelerin geneli bu.
Evet, sizin döneminizde e, mesela giderdiniz bir yere, yaz tatillerinde mutlaka o çırak olarak orada çalışılırdı.
Abi.
En azından hayat öğrenilirdi.
Ya bizim babalarımız bizi ustamızın yanına götürdüğü zaman beni yetiştiren Giritli bir usta.
Ve dedi ki eti senin, kemiği benim.
Kimi?
Yani bu işler böyledir. Ama şimdi burada böyle bir şey yok. Adam getiriyor çocuğunu buraya. Benim oğluma kaç para haftalık vereceksin diyor.
Ya iş sorulmadan önce bile bu soruluyor.
Aynen, aynen, aynen.
İş öğrenebilecek mi diye bile sorulmuyor.
Yok, yok. Şu an artık o kültür, o görgü, insanlara o bak bakış açısı yok artık.
Maalesef. Evet.
İnsanların hepsi paraya bakıyor, temiz işe bakıyor.
Evet. Peki Raif Usta, hedeflere ulaşabildik mi? Yani çok uzun yıllardır sektördesiniz. Buraları hayal ediyor muydunuz? Bundan sonraki hedefleriniz neler olacak?
Vallahi şimdi e, bu hedefleri kimse tahmin edemez. Ama e, bu hedeflerde en önemli şey çalışmak, dürüstlük, doğruluk ve görgü. Bunu yaptığın müddetçe illaki bir yerlerde olursun.
Evet, tabii hedefte bitmiyor hiç.
E, tabii hedefle bitmiyor. Tabii ki herkes hedefsiz hiçbir iş olmaz. Herkesin kendine göre bir hedefi vardır. Biz de bu hedefleri takip etmeye çalışıyoruz. Bu hedeflerin peşinde koşmaya çalışıyoruz. Ama her şeyde hedef de değil. Birincisi dediğim gibi dürüstlük.
Olmazsa olmaz.
Yani dürüstlük olmadı mı hedef de olsa hiçbir şey olmaz.
Evet, biz bu yolda başarılar dilerim. Biz herkesi buraya davet edelim Raif Oto'ya.
Her zaman herkesi, her zaman bek, her zaman beklerim.
En azından bir çay kahve içmeye davet edelim. Her şey iş değil. Evet, ben, ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Beklerim.
Başarılarınızın devamını diliyorum efendim.
Çok teşekkür ederim. Sizlere de e, iyi çalışmalar diliyorum.
Çok sağ olun efendim.
E, size de hayatta başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz.
İnşallah daha iyi yerlerde siz de olmanızı ben canı gönülden isterim kardeşim.
İnşallah efendim. Çok sağ olun. Saygılar sunuyorum.
Sağ ol. Bir mukavele.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere İzmir'den seslendik ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberdik. Raif Oto'ya konuk olduk ve buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.